Hiç cilt bakım duası duymuş muydun? Hadis hocamız vardı, dersteyiz. Ders bitti. Bana Ebu Katade diye seslendi. Bir gün merakımı gidermek için yanına vardım. Dedi ki sen ilim talebesi değil misin? Git araştır. Ebu Katade'nin radıyallahu anh bir sahabe olduğunu biliyorum ama özelliğini bilmiyorum. Bir araştırdım. Sahabe arasında ün yapmış. Süslü diye. Giyim, kuşam konusunda, saç baş konusunda çok özenli birisi. Hatta Efendimiz Aleyhisselam bu hususta Ebu Katade'ye öyle bir dua ediyor ki ben bu duayı okuduğumda dedim ki subhanallah, bu resmen cilt bakım duası yani. Dua şöyle. Eflah Allahümme vechi ve barik fi şa'ri ve cesedi. Yani Allah'ım yüzümü felaha eriştir. Yüzümü sivilcelerden, lekelerden, kırışıklıklardan koru. Ve barik fi şa'ri. Saçlarıma bereket ver. Yani saç dökülmesinden beni muhafaza buyur. Ve barik fi cesedi. Beni cilt hastalıklarından muhafaza buyur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ebu Katade yapmış bu duayı. Hatta rivayette 70 yaşında olmasına rağmen 20'li yaşlardaki bir genç gibi duruyormuş Ebu Katade Hazretleri.